Namaste. Bugün seninle Yoga Nidra'nın kalbi çalışması yapacağız. E, bu uygulama çok etkilidir. Bedende yüzde kırk üç yüzde kırk altı oranında stres götüren bir çalışmadır. Yoga Nidra'ların e, birçoğunda bu özelliği yakalayabilirsiniz. Kaliteli bir uyku bedende yüzde altı yüzde yedi oranında e, stres götürürken Yoga Nidra çalışmaları e, farkındalıklı o uyanık haliyle uykuyla uyanıklık arasındaki gittiğimiz yer müthiş bir dinlenme getiriyor. Bu çalışmanın içerisinde hipofiz bezini kullanacağız. Ee, belki yerini ilk etapta gözlerinin önüne getirmekte zorlanabilirsin diye koordinatlarını vermek istiyorum. Kulağın üzerinden bir çizgi çeksen ve bu çizgi içeriden geçse, başın tepesinden bir çizgi çeksen, o aksın içerisinden geçse, İkisinin buluştuğu, yani kulak üstü bir çizgiyle başın tepesinden çektiğin çizginin buluştuğu yerde hipofiz bezi var. Hipofiz bezi endokrin sistemini yöneten yer. Tiroid bezi, böbrek üstü bezlerimizi, yumurtalıklarımızı, bedendeki hormonları ya da bezleri yöneten sistemimizi hipofiz bezi diyoruz. Hipofiz boğazın orta merkezinden, oradan kalbin merkezine inerken Yoga Nidra'nın kalbine ineceğiz. Boğazdan kalbe inerken yeniden bir alışkanlık e, kazanmak isteyebilirsiniz. Bunun için eğer bir dileğiniz varsa onu da düşünün şimdiden. Belki yeni bir beslenme programına geçmek istiyorsundur. Belki daha önceki kilona kavuşmak istiyorsun. Hep aklında ama bir türlü fırsat bulamıyorsundur. Belki belli alışkanlıkların var, sigara ya da alkolü bırakmak istiyorsun. Herhangi fark ettiğin böyle bir e, değiştirmek istediğin alışkanlığın varsa kalbin merkezine indiğimizde o anı da ben yine hatırlatacağım. Onu hissederek yeni bir olumlamayla değiştirebilirsin. Hadi şimdi sırt üstü yatalım. Yoga Nidra boyunca sırt üstü yatıyor olacağız. Yat, tamamen bırak bedenini, bacakların, kolların, sırtın, her şeyini yerleş zemine. Sadece bırakmayı araştır. Yoga Nidra pratiklerinde mümkün mertebe uyumamaya çalışıyoruz. Uyuma ama uyursan da demek ki bedenin çok ihtiyacı varmış. Uyuyabilirsin ama uyumadan yaparsan o bilinçli farkındalık sana daha iyi gelecek.
Hipofiz bezi endokrin sistemini yöneten bez. Stres hormonunu da salan yer orası. Mutluluk hormonunu salan yer de burası. Bulduğunuz bu noktada biraz dinlenin. Burası farkındalık bilinci. Beynimizin orta hattından boğazımıza doğru yol alacağımız. Boğazın merkezine geldiğimizde rüya bilinci gözümüzün önünde bir dolunay canlandırıp pırıl pırıl gökte parlayan bir dolunay. Bu dolunayda dinlenin ve yavaşça dikkatinizi bedeninizde tutmaya devam ederken hangi organınızın şifaya ihtiyacı varsa onu gözünüzün önünde canlandırın. Daha genç, daha dinamik olmak mı istiyorsunuz? Kendinizin en beğendiğiniz fotoğrafınızı gözünüzün önünde canlandırabilirsiniz. Yeni bir alışkanlık edinmek istiyorsanız, pozitif yönde spora başlamak gibi, yeni bir diyet programı gibi. Bunu yaparken gözünüzün önünde canlandırın. Ve biraz sonra boğazımızdaki dolunaydan kalbimizin merkezine doğru ineceğiz. Ve inerken bu şifalandırmak istediğiniz organınız, kendinizin daha genç, daha dinamik hali ya da yeni başlamak istediğiniz programı canlandırın. Hala boğazın merkezindeyiz. Bu andan itibaren benim sesim sizin sesiniz. Yavaşça boğazınızdaki dolunaydan, orta hattan kalbinizin merkezine doğru yolculuğunuza başlayın. Sağlıklı organınızı, kendinizi nerede görmek istiyorsanız gözünüzün önünde canlandırın. Benim sesim sizin sesiniz. Boğazın merkezinden, rüya bilincinden uyku bilincine yavaşça akın. Ve kendinizi Yoga Nidra'nın kalbine bırakın.
Çok yavaş yavaş dikkatinizi kalbin merkezinden yeniden boğazın merkezine, başlangıç noktamız olan koordinatlarını verdiğimiz beynin merkezine yönlendirin. Farkındalık bilincine geri dönün. Hipofiz bezinin aynı bir keseyi andırır. Orada bir kese hayal edin. Kesenin içinde dünyanın çok farklı bölgelerinden, el değmemiş doğadan toplanmış çiçek özleri olduğunu hayal edin. Ve yavaşça kesenin ağzı açılsın. Hipofiz bezinin içindeki çiçek özleri sanki bir duş akıyormuş gibi, fıskiyeden fıskıran su gibi bütün bedeninizi yukarıdan aşağıya doğru yıkasın. Ta ayak parmaklarınızdaki hücreye kadar ulaşsın. Bu fiskiyenin suları veya bu çiçeklerin özleri bedende şu ana kadar birikmiş problem varsa bu dakikadan sonra olacak sıkıntıyı çiçek özleri yıkasın, temizlesin ve bedeninizden bütün negatifleri arındırsın. Kendinizi pırıl pırıl parlayan, çiçek özleriyle yıkanmış, son derece sağlıklı, neşeli, enerjik bir olarak fark edin. Hissedin. Yavaş yavaş nefesinizi fark etmeye başlayın. Bulunduğunuz odaya farkındalığınızı yönlendirin. Yavaş yavaş ayaklarınızı, ellerinizi hareketlendirin. Gerilip genleşin. Kendinize zaman tanıyarak yan dönerek oturmaya doğru gelin. Eller kalbin önünde. Om Shanti Shanti Shanti.
Şifa olsun.